Şimdi Erzurum Kongresi toplanacak. O sıralarda e, Erzurum'a bir e, Amerikalı general geliyor. Onu, evet.
Harbor mu?
General Harbor geliyor. Şu, şunlar çok önemli olduğu için mutlaka gençlere anlatmamız lazım.
Kazım Karabekir Paşa'mız Ermeni mezarlarını gösteriyordu.
Bakın, evet, evet.
O anıdan mı bahsedeceğiz?
Şimdi General Harbor iki rapor yazacak. İşte Erzurum bir Türk yurdu mu, Ermeni yurdu mu? Ee, Türkler Ermenilere nasıl davranmıştır? İşte şurada gördüğümüz üniformalı zat General Harbor Kazım Karabekir'le beraber. Şimdi gelen generalin hemen etrafını lisan bilen Ermeniler alıyorlar. Kendilerine göre bir laflar konuşacaklar. Fakat Kazım Karabekir kendisine Alaca raporunu veriyor. Yürekler dayanırsa Alaca diye internetten girip baksın gençler. Tabii ki gözlüğüm olmadan da <laughs> okuyamıyorum. Ee, ve şu raporda aynen şöyle yazıyor. Alaca köyünde cenazeler insanın aklını oynatacak bir şekildeydi. Bütün çocuklar süngülenmiş, meme çocukları. Yaşlılar ve kadınlar samanlıklara doldurulup yakılmış, gençler baltalarla parçalanmıştı. Çivilere asılmış ciğer ve kalpler görünüyordu. Bütün bu acıklı görünüşler Erzurum'a atılmaya ve oradaki zavallılara yardıma beni mahkum etmişti. on Mart bin dokuz yüz on sekiz, birinci Kafkas Kolordu Komutanı Kazım Karabekir. İşte bunu veriyor ve General Harbor o kadar şaşırıyor ki, yani bunu yapan Ermeniler, Allah'a inanan, Hazreti İsa'ya inanılan, yani nasıl yapar böyle bir vahşeti diye pek şaşırıyor. Ve General Harbor'un aynen sözleri şöyle. yirmi dört Nisan Amerikan Senatosu'na sunduğum rapordur. Olayı gittim yerinde inceledim. Erzurum'a gittim, olayı yerinde inceledim. Esas yok edilmeye çalışılmış olanlar öz yurtlarında Türklerdi. Türkler Ermenilere kötü davranmamıştır. Bugün Amerikan arşivlerinde bu sözler ola ola Biden'ın kalkıp da sözde soykırımı, soykırım olarak dile alması ya cahilliğinden ya belli bir menfaat karşılığında satışındandır diyorum. E, dolayısıyla yani şu rapor bizim Doğu'da yaşadığımız olayların aynasıdır. Ee, ve daha sonra işte Erzurum Kongresi toplanıyor. Erzurum Kongresi'ni Sivas Kongresi takip edecek ve bir bunu da göstermek isterim özellikle gençler görsün diye.
Bize sunulan Sevr haritası bu. Yani koca Osmanlı topraklarından kala kala sadece Ankara ve etrafı Türkiye yeter diye bırakılıyor. İngiliz'i, Fransız'ı, İtalyan'ı İstanbul'u zapt etmiş. Bütün güneyi İtalyanlar ve Fransızlar Ermenilerle birlikte zapt ediyorlar ve emperyalist devletler bütün doğuyu Ermenilere peşkeş çekmek üzere. İşte Türkiye sadece şurası yeter. İşte bu sırada Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı. Burada da Mustafa Kemal Paşa'mız, diğerleri ve Kazım Karabekir Fatiha okurlarken ve dualarla, fatihalarla, şanla, şerefle Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor ve yeni açılmış olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en önemli aldığı karar Kazım Karabekir'in ordusuna Doğu'yu kurtarma emri veriliyor ve Kazım Karabekir ikinci defa e, Doğu'yu düşmandan kurtarıyor. E, çok enteresan da lise iki talebesiyken Kuleli Askeri Lisesi'nde karar veriyor. Ben diyor kırk yıl süren Rus zulmünü kurtaracağım, Kars'ı kurtaracağım. Daha lise ikideyken bu kararı veriyor ve Allah ona iki kere nasip ediyor ve Kazım Karabekir ikinci defa e, Kars'ı kurtarıyor. E, dolayısıyla Kars'ın kurtuluşuna ait de şu resmi göstermek isterim. Ermeni Başkomutan kılıcını Kazım Karabekir'e vermek üzere ve şanlı bayrağımız Kars Kalesi'nde dünya durdukça dalgalanacaktır. Ve Kars'ın kurtuluşundan sonra şurada da göreceğiniz o üç kalem var. Ee, yeni açılmış olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en önemli e, anlaşmaları, ilk anlaşmaları daha doğrusu Gümrü, Moskova ve Kars Anlaşması'nı imzalayan kalemler. Şark Cephesi Başmurahası olarak bunları imzaladım diyor ve çok önemlidir ki Gümrü Anlaşması'nın imzalanan kaleminin yanına Serv'i ilk reddeden kalemdir diyor. Serv demin gördüğümüz Türklere sadece Ankara ve etrafını e, yeter gören Serv Anlaşması neticesinde Moskova ve Kars Anlaşması imzalayan kalemler de burada. Bu da enteresan bir e, yazıdır ki bunun da gerçeği tabii ki e, şeyde en büyük kumandana diye e, birçok general Türkiye'den giderlerken Karabekir'e bir veda ve vaat mektubu veriyorlar. Bundan böyle hiçbir Ermeni ne kötü nazarı ne silahıyla Türkiye karşı gelmeyecektir. Ama Ermeniler sözlerini tutmadılar ve yıllar yılı bildiğimiz gibi dışişleri mensuplarımıza yapılan feci saldırılar, hatta daha çok yenilerde Azerbaycan'da Azerbaycan Türklerine yaptıkları da yani bunun ve ne acıdır ki aynı şeyi kullanıyorlar. Yani oradaki insanları da aynı şekilde, aynı ızdırapla öldürüyorlar. Yani inşallah ki o insanlara da yani Allah yüreklerini yumuşatsın diyorum. Ama hani Azerbaycan'da da işte Karabağ bizimdir diye Allah'a şükür ki bayrağımızı diktik. Şimdi o tamamıyla kurtulduktan sonradır ki düşmandan kalan ganimetler, tabii bunlar Rusların Ermenilere bıraktıkları toptu, tüfekti, tanktı, çok büyük ganimetler. Bunları e, Kazım Karabekir sağlam kalan askerleri bile, askerlerle beraber Atatürk'e e, büyük taarruz için gönderiyor. E, hatırlayacaksınız o şiiri. yirmi altı Ağustos gece sabaha karşı topların çelik ağzı bir ölüm marşı çalıyorlar ya, işte o toplar Kazım Karabekir'in, şurada da göreceğiniz o toplar Kazım Karabekir'in e, Atatürk'e gönderdiği Kars yadigarları olan toplardır. Ve Allah'a şükür ki yani Türk milleti Allah'ın izniyle büyük bir mucize olarak bir büyük kurtuluş savaşını gerçekleştirmiştir. Bu dünya tarihinde hiçbir milletin tarihinde böyle bir sayfa yoktur. Allah gerçekten Türk'e acımış, merhamet etmiş ve o ilahi kadroyu aynı zamanda dünyaya göndermiş. Yani başta Mustafa Kemal Paşa'mız olmak üzere o kadroya ben ilahi kadro diyorum. Ama sadece o kadroyla da kalmamış. Kadınıyla, erkeğiyle, çoluğuyla, çocuğuyla bir milletin kükreyişidir biz bu İstiklal Harbimiz ve son düşman yurdumuzdan atıldıktan sonra işte Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet ilan ediliyor ve Türk milleti kula kul olmaktan çıkıp kendini idare edecek, Cumhuriyet ile idare edilecek şerefe eriyor.
Az önce ifade ettiğiniz ilahi kadro çok önemliydi.
İlahi kadro.
Çünkü hangi işi yaparsanız yapın bir ekip olması gerekiyor. Öyle bir ekip ruhu olması gerekiyor.
Öyle, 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 öyle.
Vatanımız da düşman işgalinden bu şekilde ekip ruhuyla kurtulmuş.
Evet, evet, evet. Çok önemli, çok önemli.
Evet.
Ve ondan sonradır ki tabii ki her Türk evladının Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkması gerekiyor. Bunu her yerde söylemeye çalışıyorum. Bu bizim borcumuzdur, görevimizdir, ibadetimizdir. Bu vatana sahip çıkacağız. Beşikten mezara kadar. Emeklilik de yok bu işte.
Şimdi de Cumhuriyet sonrası döneme geçmek istiyorum. Türkiye'de tek partili dönem yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla başlıyor. Ardından da Atatürk çok partiyi destekliyor ve ardından da Kazım Karabekir Paşa'mız da, e, Terakkiperver Cumhuriyet, e, Fırkası Partisi'ni kuruyor ve Atatürk'le arasında siyasi ayrılıklar olduğu ifade ediliyor. Siz bu konuya nasıl açıklık getirmek istersiniz?
Şimdi Kazım Karabekir Atatürk'ün onayıyla, bak buraya çok dikkat edin, altını çizerek söylüyorum. Atatürk'ün onayıyla Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kuruyor.
Ve burada da hepimizin bildiği gibi işte dine saygılıyız sözleri. Yani tabii ki laikliğin anlamı o. Dine saygılı olacaksın. Her dine. Sadece İslam dinine değil. Çünkü bizim milletimizin içinde ne bileyim her dinden insanımız da var. Ee, ve Kazım Karabekir'in bu partiyi kurmasında işte Rauf Orbay, Refet Bele, e, Adnan Adıvar, Ali Fuat Cebesoy. Yani bu ilahi kadronun e, büyük bir e, kısmından da destek alarak da bir ikinci parti ki bu da e, yani çok partili rejimde yani olması gereken bir şey. E, Atatürk'ün onayıyla parti kuruluyor. Fakat parti birazcık varlık gösterince haksız bir iddiayla Şeyh Said isyanı bahane gösterilerek ki kesin bunda bir hata, çünkü e, yani bu bir bahanedir. Çünkü Şeyh Said'i yakaladıkları zaman ne diyor? Din elden gidiyordu, onun için ben böyle isyan ettim. Halbuki burada partiyle alakalı hiçbir şey yok ama partinin kapatılması için de bir bahane gerekli ve parti sekiz aydır başlaması ve kapatılması arasında sekiz ay zaman dilimi var. Parti kapatılıyor. E, parti kapatıldıktan sonra bu saydığım kişiler de Halk Partisi'nden de ayrılmışlar yeni bir parti kurmak üzere. Yani onların artık bir e, fonksiyonu kalmamış politika üzerinde. Fakat ya tekrar bir politikada yer gösterirlerse diye, yani çok acıdır ki İzmir suikastinde bu kişileri kullanmışlar. Yani daha doğrusu İzmir suikastini bu kişilerin yok edilmesi için kullanmışlar. Ee, şöyle ki hiçbirinin haberi yok suikastten. Ee, işte bakıyorsun Ali Fuat Paşa, ondan sonra Refet Paşa, e, Adnan Adıvar. Bunların her biri, yani Kazım Karabekir, yani bunların her biri Atatürk'ün gerçek dostu ve ona çok büyük destek vermiş insanlar. Anadolu'ya ilk çıkan beşlerden bakıyorsun hepsi. Fakat buna rağmen maalesef işin politika dönemine girince bu insanlar gözden çıkarılıyor. Ve Kazım Karabekir Ankara'daki evinde İsmet seni çaya çağırıyor diye davet alıyor. Evden çıkınca e, kendisini işte bu İzmir suikasti e, şeyi olarak, e, mahkumu olarak orada bir şiir yazmış.
Şüphelisi mi? Mahkumu. Hı hı.
O şiirinde diyor ki oradan da İzmir'e gidecektir. E, ve İzmir'de hiçbiri hukukçu olmayan Aliler Divanı paşaları idamla yargılanacak ve İzmir'e gittiği zaman kaldığı otele, otel olur mu? Yani kaldığı, tevkif edildiği yere girdiği zaman çok şaşırıyor. Diyor ki bir karyolayla bir sedye, bilmem hangi hastaneden hediye. Bu ikrama çok şaşmıştım. Ankara polisinde yerde yatmıştım. Yakışmıyor Cumhuriyet paşalarına.
Yani o acılarla ve Kazım Karabekir Elhamra sineması İzmir'de dava görülecek. Bunların hepsinin resimleri de var. Bak sonra onları paylaşayım sizlerle. Ee, Kazım Karabekir'in e, ifadesi alınacağı zaman mahkeme esnasında salonu askerleri, evlatları dolduruyor. Her biri ceplerinde e, tabancaları ve dimdik ayaktalar. O Aliler Divanı hiçbiri hukukçu değil, üç Aliler oturun diyorlar. Dimdik ayakta çocuklar, hiçbiri oturmuyor. Babam oturun evlatlarım diye oturuyorlar ve o sırada öyle bir dalga esiyor ki eğer paşalara, özellikle Karabekir'e en ufak bir e, suç isnat edilirse önce burayı diye bir tehdit havası var. Ve bu Aliler ellerinde şu alo diyecekleri telefon da yok, yazık onların o dönemi itibariyle. E, bütün asker de Çeşme'ye, e, manevraya çekilmiş. Mustafa Kemal Paşa da orada. Ve bu üç Aliler nasıl gidiyorlarsa Çeşme'de paşam diyorlar, durum böyle böyle. Ve Atatürk diyor ki paşaları beraat ettirin. Paşalar öylelikle beraat ediyorlar ve beraat de yetmeyecektir. Yıllar yılı Kazım Karabekir şu evde, şu duvarlar dili olsa da anlatsa zor günler geçiriyorlar. Bütün e, diğer paşalarda, e, kapılarda hafiyeler, kim girdi kim çıktı ve ama diyorum ki şu masasının başında e, Mevlana'nın dediği çok önemli, kahırdan doğan lütuf diyor. Yani burada bir göz hapsinde olması Kazım Karabekir için bir kahır. Vatanına devamlı, yani canını verme bahasına vatanını koruyan bir adam gelsin burada kapıda polislerle e, göz hapsinde olsun. Ama doğan lütufa bakar mısın? Yakın tarihimize ışık tutan bütün kitaplarında şu masanın başında yazmış. Hatta yazdığı kitaplardan bastırdıkları e, toplatılmış, yakılmış, epeyce bir sıkıntılar da çekilmiş. Yani bu evin çok acıları yaşanmış bu evin içinde. E, dil kurultayı yapılacak. Ali Fuat Paşa, Mustafa Kemal Paşa. Zaten onlar çocukluk arkadaşları. E, ve diyor ki e, Atatürk, çağır Kazım'ı da hem barışmak istiyorum hem de fikirlerinden istifade edelim. Dolmabahçe Sarayı'na e, gitmesine rağmen babam etten bir duvar, iki komutanın önünü kapatıyor, göz göze bile gelemiyorlar. Görüşmeden geri dönüyor. Sonradan Atatürk soruyor nerede Kazım? İşte geç kalındı, gö- geri döndü falan diye. Yani o zaman da üzülüyor. Fakat en çok benim yüreğimi burkan Komaya girmeden önce Atatürk etrafındakilere diyor ki çağırın Kazım'ı, helallaşmak istiyorum. Haber vermiyorlar. Vefatından sonra ablalarım sorarlarmış. Gider miydin babacığım? Cevap tabii giderdim, o Mustafa Kemal'dir. Gel dediği zaman gidilir. İşte ondan sonradır ki ama sonra işte bu gene Atatürk'ün vefatından önce aynı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın başına geleni serbest fırka içinde görüyoruz. Yani ikinci bir muhalefet partisi de demek ki şey görülmüyor o tarih itibariyle. Fakat burada geçmişe bakarak günümüzü de değerlendirmek isteriz. Kazım Karabekir'le Atatürk'ün arasındaki çok büyük bir sorun da Karabekir Atatürk'e diyor ki, paşam partili cumhurbaşkanı olunmaz. İşte biz bugün de bu sıkıntıyı maalesef yaşıyoruz. Partili cumhurbaşkanı, diğer partilerin ya da diğer insanları kucaklayamazsın ki bir tarafsan. Dolayısıyla o da çok büyük bir tespittir. E daha sonra Kazım Karabekir'i işte İsmet Paşa'mız e, Atatürk'ün vefatından sonra tekrar politikaya davet ediyor. Halk Partisi'nden milletvekili oluyor otuz dokuz senesinde. E, ben kırk bir doğumluyum. Yani ben doğduğum zaman babam milletvekili ol-, olmuş. E, Ankara'da kışları yaşıyoruz. Yazın bu eve geliyoruz. E, ve e, yirmi pardon e, kırk sekiz yılında vefat ediyor. kırk altı yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı oluyor. Orada da benim çok büyük bir hatıram şudur ki kalp krizi ilk geçirdiği zaman, yani vefatından e, bir hafta on gün önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, gene bu yoksul çocuklar, o tarihte o çocuklara köprü altı çocukları denirdi. Ne olacak bu çocukların hali diye o ızdırabı ona bir kalp krizine neden oluyor. İşte yirmi altı Ocak'ta vefat ediyor. O gün benim doğum günüm olan gün. Ama Kazım Karabekir daha e, Doğu'yu kurtarma döneminde, hatta daha daha yani batıdayken de kimsesiz evlatları toplamayı gaye edinmiş ve Sarıkamış diyor benim için o kadar önemli ki hani bir kere kurtarıp vatanına kavuşturuyor. İkincisi de burayı bir çocuk kasabası haline getirdim ve binlerce kimsesiz evlada gerçek bir baba oldum. O evlatların da resimlerini dışarıda da göreceksiniz. Ve bu arada da Gene bu e, bize e, yükletilmeye çalışılan sözde soykırım lafına Ermeni çocuklarında bir cevabı var. İçerideki odada göreceksiniz. Kazım Karabekir Ermeni kimsesiz kalmış çocuklara da baba oluyor. Kendi evlatlarıyla beraber yetiştirmiyor onları. Fakat onları da Trabzon'da Amerikalıların açtığı bir yetimhanede onlara da babalık ediyor. İşte o çocuklar bir kara kalem Kazım Karabekir resmi yapıp hediye ediyorlar. Ve altında yazı şöyle: Yetimler Babası Kazım Karabekir Paşa Hazretlerine Trabzon Ermeni yetimleri tarafından. Bu da bu iğrenç yalanı bize yapıştırmaya çalışanlara Ermeni yetimlerin tokat gibi bir cevabıdır.
O halde son olarak e, Kazım Karabekir'in şefkatli yönüne girdik, eğitimci yönüne girdik. Sanatla olan alakasını bize anlatır mısınız son olarak?
Evet, Kazım
Enstrüman çalıyordu, marşlar besteledi bildiğim kadarıyla.
marşları var tabii.
Kalemi zaten çok kuvvetli.
Türk Yılmaz Marşı var. Ondan sonra Hür Vatan Marşı var ki İstiklal Marşı yarışmasına katılıyor. Hatta iler, içeride bir e, taş plak göreceksiniz. O evlatların sesinden. Kendi sesi yok ama ona çok üzgünüm. Onu bir türlü bulamadık e, Ankara'da, mecliste de. E, ve marşlar besteliyor ve bugün e, müzisyenler dahi bunun çok büyük bir müzik bilgisinden kaynaklanmış olabileceğini söylüyorlar. Resim yapıyor, şiir yazıyor ve en önemlisi ki tarihi yapan adam tarihi yazıyor. Bu çünkü bu tarihi yazarken de hani öyle afaki bir şekilde roman gibi yazmıyor. Her konuştuğunun bir belgesi var. Dolayısıyla her sözünün arkasında o günün bir belgesini koyarak işte şu masasının başında yakın tarihimize ışık saçacak olan Mevlana'nın dediği gibi kahırdan doğan lütuf olarak o kitabı da bütün gençler için kitaplar yazıyor. Yani her yaşın genci. Ben size de acı bir şey söyleyeyim mi? Gençler maalesef, yaşlılar, maalesef dediğim yaşlılar için gençlerden daha az tarih biliyorlar. Ve gerçekten de hani özellikle bugün şu korona belasını yaşarken illa aşı diyoruz ya, işte tarihini bilmeyenin coğrafyasında başkaları çizer. Eğer tarihini yeteri kadar, gerçeği kadar biliyorsan aşılanmışsın demektir. Geleceğe karşı, o hastalığa karşı emin oluyorsun. Dolayısıyla tarih aşısı da bize lazım.
Gençler bazen yollarını bulmakta zorlanıyorlar. Bizim rotamız neresi olacak diyorlar. Eğer yollarını bulmak istiyorlarsa izleyicilerimizle de paylaşalım. Kendi tarihlerini okumaları yeterli. O zaman gidecekleri yönü çok açıklıkla tayin edebileceklerini düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederiz yayınımıza bağlandığınız için.
Ben size teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. İyi ki bu mekanda böyle bir söyleşi yaptık.
İyi ki biz de, e, sizin vesilenizle tarihe bir kez daha tanıklık etmiş olduk bu sayede.
Evet canım, çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bugün sizlere Kazım Karabekir Paşa'mızın müzesinden seslendik ve Paşa'mızın kızı olan Timsal Karabekir hanımefendiden tarihin tüm gerçeklerini açıklıkla dinledik. Bir başka programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.